Güzel bir günden hepinize merhabalar. Ben İlhan Çalışkan. Hepinize güzel ve keyifli bir gün diliyorum. Bugün sizlere can yakacak olan, yeni gelmiş olan trafik cezalarından bahsedeceğim. Bunun yanında bilmediğimiz cezalar ve yiyebileceğimiz diğer cezalardan da bahsetmek istiyorum sizlere. Ve hafif araç muayenesine gittiğimiz zaman hafif kusurlu olarak geçen ama trafik polislerinin ceza yazabileceği cezalardan da sizlere bahsetmek istiyorum. Önce yeni ilave olan Beylikdüzü'ndeki TV kulesinin oraya doğru çıkarken Deve Bağırtan yokuşunun orada sağ tarafa ters bir kamera koymuşlar motorcular için. Bunu da size belirteyim. Daha önce iki tane daha kameranın yerini söylemiştim. Bir önceki bölümümde vardır. Bu kamerada yeni ilave olmuş. Beylikdüzü'nde o Deve Bağırtan yokuşunu çıkarken tam o TV kulesinin oraya gelirken hemen sağ tarafta zaten kameranın boyu da alçak. Ona dikkat edelim. Yani 9250 lira cezası var. Yani böyle bir ücret ödemeyin ya. Ona dikkat edin lütfen. Önce muayeneden hafif kusurlu geçen araçlarla ilgili belirtmeliyim ki muayenede aracın trafikteki diğer araçlar için tehlike oluşturmadığını belirten belgeyi alıyoruz. Yani bizim aracımızın trafikte diğer araçlar için ve bizim için tehlike oluşturmadığını belirten bir belge alıyoruz. Bu belge demek değildir ki araçta sonradan taktığımız aksesuarlar hepsi cezai unsura giriyor. Trafik kontrollerinde hepsi için ceza alabilirsiniz. Alabiliriz veya. Trafik kontrollerinde muayeneden hafif kusurlu geçseniz bile ceza yiyebileceğiniz şeyler top case, far, çanta, yan çanta, ışık, elektrik sistemi tadilatı, yani küçük eklediğimiz flaşörler vesaireler, bunların hepsi için ceza yiyebiliriz. Bu konuda lütfen polislerle tartışmayalım. Şimdi ben size biraz da ilginç olan cezalardan bahsetmek istiyorum. Yani bilmediğimiz ama ceza yiyebileceğimiz, ben telefonuma not aldım bunları. Ceza yiyebileceğimiz şeyler var. Size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi önce 2160, yani şu an ekranın üst tarafına da koyuyorum ben bunu. 2167 lira cezası olan cezalardan bahsetmek istiyorum. Bizim bilmediğimiz ama yiyebileceğimiz cezalar. Tek elle motor sürmek. Bu 2167 lira cezası var. Yani bu saydıklarım 2167 lira. Tek elle motor sürmeyin. Yorulsanız bile, elleriniz cimcillense bile, karıncalansa bile iki elle süreceksiniz. Eller serbest motor sürmek. Yani yolda giderken şöyle saldınız, ellerinizi şöyle şöyle yaptınız.
Kesinlikle yok. Yaya yolundan sürmek. Biz Güneşli bölgesinde oturuyoruz. Bakıyorum yaya yolunda motorcular cirit atıyorlar. Ama bazen de polisler bir orayı kapatıyorlar. Kuş uçmuyor. Ya sonuçta yaya yolundan sürmek, yaya yolundan sürmemek gerekiyor. Bölünmüş olan tek şeritte yan yana iki motorcunun gitmesi. Yani bölünmüş olan bir şeritte yan yana iki motor giderseniz bunda da ceza yiyebilirsiniz. Kendisini takip eden sürücünün geçmeye başladığı sırada geçmesini beklemeden önüne giden aracı geçmeye çalışmak. Yani biri sizi geçmeye çalıştığında siz onun geçmesini beklemeden siz de başka bir aracı sollamaya kalkarsanız burada da ceza yiyebilirsiniz. Önünde giden sürücünün başka bir aracı geçme niyetini belirttiği halde siz de onu geçmeye çalışırsanız ceza yersiniz. İki yönlü trafiğin kullanıldığı araç yolunda ilerisi boş olmadığı halde geçmeye çalışmak yine ceza yiyebileceğiniz kurallardan bazıları. Bunlar 2167 lira cezası var bunların. Şimdi size bariyerle ilgili kısımdaki cezayı okuyayım. Bu cezanın fiyatı 9267 TL. Aksine bir işaret bulunmadıkça sürücülerin trafik kazası, arıza halleri, acil yardım, kurtarma, kar mücadelesi, kaza incelemesi, genel güvenlik ve asayişin sağlanması gibi durumlar dışında emniyet şeridini ve banketleri kullanmaları 9267 Türk Lira cezayı gerektiriyor. Yani bariyer tarafından sürdüğümüzde 9267 TL bunun bir cezası var. Yani o zaman nasıl olacak? İşte trafikte kaldığınız zaman siz de arabanın arkasında, güneşin altında kaskla, elbiselerle siz de motorun arkasında dur kalk dur kalk yapacaksınız. Baygınlık geçirdiğinizde sizi ambulans gelip alıp götürecek. Elektrik sistemi tadilatına 30 gün, yani elektrik sisteminde bir tadilat yaparsanız 30 gün içinde tescil belgesine bunu işletmeniz gerekiyor. İşletmediğiniz takdirde 993 TL bunun cezası var. Gerekli makamlardan izin alınmadan karayolu üzerinde yarış düzenlemenin cezası 4512 TL. Büyük cezalardan bahsedeceğim. Bu büyük cezalar gerçekten de büyük cezalar, yeni gelenler. Bunu ekrana komple koyacağım hatta. Yani ekrana koyacağım bunu, görün.
Plaka ve sahtecilik cezaları. İlk önce bundan bahsetmek istiyorum. Plakada tahrif edilmesi, işte mesela bir yazan yere sıfır yapılması veya sıfırın 1'e düşürülmesi gibi şeyler de sahte, tahrif edilmiş plakaların plaka cezası 140.000 TL, aracın da 30 gün trafikten menini gerektiriyor. Araç da 30 gün trafikten men. Tekrarında 280.000 TL, araç 60 gün trafikten men. Plakasız araç kullanımı, bunun cezası biraz daha düşük. 46.000 TL. Ehliyet 30 gün alınır, araç 30 gün trafikten men edilir. Tekrarında 140.000 TL, ehliyet 60 gün, araç 60 gün trafikten men. Saldırgan ve tehlikeli sürüş, yani drift atmak, bunlar gibi. 140.000 TL. Drift atmak 140.000 TL. Saldırı maksatlı araçtan inmek veya ısrarla saldırı amaçlı birisini takip etmek 180.000 TL. Dur ihtarına uymamanın cezası 200.000 Türk Lirası ve artı ehliyet ve artı araç 60 gün trafikten men edilir. Geçiş hakkı vermemek 46.000 TL. Ehliyet 30 gün alınır. Araç 30 gün trafikten men edilir. Araç 30 gün trafikten men edilir. Kaza ve olay yeri cezaları. Ölümlü yaralanmalı kazalarda izinsiz olay yerini terk 1 yılla 3 yıl hapis gerektirir. Cep telefonu kullanımı. Bunu paketçi arkadaşlar da çok yapıyorlar. Cep telefonu kullanımı. Birinci ihlalde 5000 TL. İkinci ihlalde 10.000 TL. Üçüncü ihlalde 20.000 TL. Her seferinde 30 gün ehliyete el koyma. Ehliyetsiz ve belgesiz araç kullanımı. Hiç ehliyetin yoksa 40.000 TL ceza ödersin. Geçici olarak ehliyetin alınmış ve sen araç kullanıyorsan 200.000 TL. İptal edilmişse 200.000 TL, bu kişilere araç verenlere de 40.000 TL ceza. Alkollü ve uyuşturucu maddeyle araç kullanma. Uyuşturucu etkisindeyken araç kullanımı 150.000 TL. Ehliyet iptali 5 yıl sonra şartlı yeniden alma. 0,50 promil üzerinde ilk ihlal 25.000 TL, ikinci ihlal 50.000 TL, üçüncü veya daha fazlası 150.000 TL. Alkol uyuşturucu testine itiraz. Ölçüm yaptırmama 150.000 TL artı 5 yıl ehliyet alınır. Evet, şimdi çok güzel bir noktaya geldik.
Evet, şimdi çok güzel bir noktaya geldik. Kırmızı ışık ihlali. Çünkü bu gerçekten hepimizin başına gelebiliyor. Tam geldiğimizde bir anda sarı yanıp kırmızı yanıyor, ortada kalıyorsunuz. Birinci ihlal 5000 TL, ikinci ihlal 10.000 TL, üçüncü ihlal 15.000 TL, ehliyete 30 gün. Dördüncü ihlal 20.000 TL, ehliyet 60 gün. Beşinci ihlal 30.000 TL, ehliyet 90 gün. Altıncı ihlal 80.000 TL, ehliyet iptal, psikoteknik raporu iptal, sürücü kursu zorunluluğu geliyor. Teknik ve gürültü sonuçları. Abart ve gürültülü egzozun cezası 16.000 TL, araç trafikten 30 gün men. Manipüle, takograf, taksimetre arttırılmış ceza. Taksimetresiz taksi 185.000 TL. Dirençsiz arka tampon 16.000 TL, araç trafikten men. Radar ve uyarı cihazları. Yani radar tespit cihazı bulundurursanız veya bunları imal ve ithal ediyorsanız 370.000 Türk Lirası cezası var. Araçta bulundurma, kullanma 185.000 TL, cihaza da el konuyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, trafik cezaları, yeni trafik cezaları bu şekilde. Ben de bu trafik cezalarından sonra araba ve motoru bıraktım. Bir tane moped aldım. Artık bundan sonra mopetle gezeceğim. Bunda da ceza yememek için elimden geleni yapacağım. Yani şartlar artık böyle oldu. Yani aldık mopedimizi, gidiyoruz. Hoşça kalın.